əvə müxtar pul gətir çıxartmadı. Şirkət rəhbərlərin demişimizə gətirib götürüb çıxardı. Noter yanında dəfərlərlə demişəm və onun nömrəsi isə maddənə görə yunusça gündəlik qeyd verməli idi bunu. İnşallah köçürülür. Ağ biraz tələldim, maşını hazırlayın. Maşını gəlib götürməlidilər. Midir də gələcək, maşın hazırdır. Tamam. Müdür gelecekse gelsin. Biz de dörde kadar <laughs> düzeldecek. E çok danışmayın. Neyse işinizi görün. İnşallah biz de müdür olacağız değil mi? <laughs> Allah seni vurmuştu. Sen müdür olasın. <laughs> e bunlar da işleyebilir. Bunlar... E işleyebilir i̇şleyebilir mi? Çıkarttı. Günde 10 nefes çıkarttı. Ben ne kadar sizler Siz gel sakin Hanı, hanı kimdir? Yuhu sigaret yok sen mi? Düzülün ha. görək. Siz sizler təzəşçiler? He. Biz ilk Bakıdan gelen. <laughs> Bakıda harada siz? Makıda çok iş vardı. Bu kardeş mesela Avrupa şirketlerinde işleyirdi. Net işlerine ağardırsa. Sonra da şirketten gönderdiler bu şirkete. <laughs> Neyse işinizi görün. Davay, maşını gel götüreceğiz. Senden şey, Evet. Sen de müdür olmak isterdin mi? Olmak isterdim. Hele senin yüzüne yaraşır. Eğil işini gir. <laughs> oh be. Allah bilir neleri var he. Ama işittiğime göre burada danışırdılar. 6 tane evi, 7 tane maşını, 8 tane mağazasını, 9 tane senin gibi ağsız işçileri işimi girdi. <laughs> yalanla ne kurtarlanırsan. Ya Bakı'da bu işi görürsün. Bırak ulan biraz otur. Rusya'da iş var, iş var. Bu iş yalandan dedik, bacarırız. Saat dörtte anamı ağlatacaklar. Sen niye Bakı'dan geldin işsizlik mi? Yalan danışma o kadar zavutlar açıldı. Niye işlemedin? Orada işlemeyen burada da işlenmezdi. Burda işlemeyen, orada da işlemez. Neçədən uşağım var? 3. 3. Niyə az? Nə biləsən. Bil hə. Ah, va. Yenə də sütfer. 6 dənə uşağım var. Qazın işığı olmamaqdığından uşaqlar çox aldı. Neyse işimizi görelim de saat 4'te anamızı almadık ya. <laughs>